Akşamdan beri özellikle kast bahsediyor işte e, kariyer, kariyer, kariyer. Evet kariyer ama ben Diyarbakırlıyım. Kariyer yapacağım ama benim so Diyarbakır'da sokaklarda hala çocuklar öldürülüyor. Hala Uğur Kaymazlar, Ceylan Kollar öldürülüyor. Hala hala üniversitelerde hala üniversitelerde
Arkadaşlar bir saniye. Ne olur sessizlik.
arkadaşlar
Arkadaşlar bir saniye. Herkes konuşsun, sorusunu sorsun, görsün.
hala üniversitelerde Şerzan Kurtlar, Aydın Erdemler, Murat İzollar katlediliyor.
Evet. Sorunu alalım sor.
Bu şartlarda
Evet. E, sorunu alalım istersen. Sorunu alalım.
bu şartlarda biz ne kadar kariyer yapabiliriz?
Evet.
İki sorum daha var.
Tek soru bak. Son arkadaşlar bak. Seninle ilgili herkese.
Bu soru değil, bu soru değildi.
Evet.
Bu bir açıklamaydı.
Evet.
Bu bir açıklamaydı.
Evet.
Bir de e, az önce kanlardan bahsettiler. Hani biz kanları yarıştırmayalım.
Evet.
Az önce bahsettiğim isimler zaten yeterlice kan dökülmüştü.
Evet. Evet.
Biz kan yarıştırmayalım.
Evet.
Soruya geçiyorum.
Evet.
Soruya geçeyim. Ee, siz dediniz ki işte ben liberalim, o yüzden e, yani milyarder oldum falan. Bugün
Evet sen sorunu sor. Çevreyle ilgileneceğine bak.
bugün bugün Kürt iş adamları bugün Kürt iş adamları sadece Kürt oldukları için öldürülmüştür.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar bir dakika.
Bunların bunların listeleri de vardır. Bunlar bir dönem
Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye ya. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye. Sen de toparlarsa arkadaşlar oturur musunuz bir? Herkes yerine oturur mu bir? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Herkes yerine oturur mu bir? Herkes yerine oturur mu bir? Arkadaşlar herkes yerine otursun bir. Herkes yerine oturur mu arkadaşlar? Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Herkes yerine oturur. Herkes yerine otursun. Herkes yerine. Evet. Evet. Evet arkadaşlar oturur musunuz yerinize? Arkadaşlar. Sevgili izleyenler programı kapatmak zorundayız. Arkadaşlarımızı sakinleştirmek için hepinize iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.